Atla bakalım.
Dayı ne oldu? Niye durduk?
on dakika ihtiyaç ve kurtları dökme molası veriyorum. İni. Gel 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 gel.
Bilge, Bilge, Esma arıyor.
Meşgulü sonra sonra.
Alo, Esma neredesin? İzmit'e vardınız mı?
Ne? Ne İzmit'i Serap? Ben İstanbul'da evdeyim.
Esma, Ankara'ya gitmiyor musun sen?
Yani evde çay içiyorum ben şu anda.
Yahu insanlardan uzaklaşmak istiyorum dedin, evde çay mı içiyorsun?
Evde kimse yok çünkü.
Esma biz seni Ankara'ya gidiyorsun zannettik. Peşine takıldık, aradık, açmadın.
Allah Allah. Ankara'ya gittiğimi sana kim söyledi ki?
Kimse söylemedi, haklısın.
Serap, o arkadan müzik sesi mi geliyor? Sen neredesin?
Senin kuzeninin kurtlarını dökesi gelmiş. Çok kaşındırmış herhalde. Onu döktürmeye geldik. Bir görsen öyle bir oynayışı var ki ya.
Bi- Bilge mi? <laughs> Bilge mi oynuyor? Ee, Serapcığım sen bana şu anda bir rüyanı falan anlatıyor olmayasın.
Ne rüyası bu, olsa olsa kabus olur. Neyse Esma tamam. Tamam biz geliyoruz. Bir çılgınlık yapmamana sevindim.
Serap siz tam olarak neredesiniz Allah aşkına?
Hiç o konuyu açma, hiç açma. Biz geliyoruz. Hadi bay bay.
Bilge oraya hiç gitmemiş ki. Gitmemiş, gitmemiş.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.